Merhaba sevgili oğlaklar, iki bin yirmi üç Eylül ayı burç yorumları ile beraberiz. <clears throat> Kusura bakmayın, e, bir taşınma sebebiyle Ağustos'ta burç e, yorumlarını çekemedim. O yüzden Eylül'le devam edelim. Ağustos'u atlamış olduk. Evet. Şimdi sevgili oğlaklar, ayın başında bir Venüs e, retrosu sizin para alanınızı anlatan e, alanda ya Temmuz'dan beri sanıyorum. Temmuz'dan beri olması lazım. Sizi etkiliyor ve maddi anlamda çok para harcamanızı sağlamış. Lükse, ki siz hiç yapmazsınız bunu. Fakat bu sefer maddi olarak gerçekten lükstü, oydu, buydu, çok fazla para harcamak ve belki de geçmişte beklediğiniz bazı paralarında gelememesi gibi bazı sıkıntılar yaratmış. Şimdi bir bu. İki, e, Merkür'de uzaklar, yurt dışı, akademik alanı anlatan alanda geri hareketli. Şimdi Merkür'de geri hareketli olduğu için bu da yine bazı şeylerin gecikmesine e, sebep olan bir durum arz ediyor. Ve e, ayın başından itibaren ilk önce Plüto ve e, Kuzey Ay düğümü arasında sert bir e, açı var ayın birinde. Yani şu yirmi sekiz derece bakın Kuzey Ay düğümüyle Kuzey Ay düğümü de sizin yuvayı anlatan e, alanınızda yeni girdi Temmuz ayında. Demek ki yuvayla, aileyle ilgili, kendi oturduğunuz yerle, vatanınızla ilgili önümüzdeki bir buçuk yıl bir sorgulama süreciniz. Zaten aslında bu aslında bunu bir üç dört senedir, e, hatta dört beş senedir yapıyorsunuz neredeyse. Ee, böyle bir sorgulama e, süreciniz, bazı krizlerle karşılaştığınız bir alan olmuş. Ayın üçüne geldiğimizde üç Eylül'de gördüğünüz üzere Venüs düz hareketine dönecek. Venüs düz hareketine döndükten sonra sizin için güzel bir süreç başlayacak. Yani maddi anlamda e, o harcamalarınızın yerini biraz daha e, toparladığınız, maddi olarak tam tersine büyük desteklerin geldiği bir döneme gireceksiniz. Çünkü göreceksiniz daha e, ayın yirmi üçü gibi de Venüs ve Şiron arasındaki güzel açıda e, bazı borçlarınızı e, aileden gelen parayla veya destekle de e, çözebileceğinizi anlatıyor ayın sonuna doğru.
Şimdi gelelim ayın dördüne. Ayın dördünde e, Jüpiter ve e, Ay çok güzel bir açıyla, Merkür ve Güneş de çok güzel bir açıyla sizin aşk hayatınızı, e, sizin e, gelirler alanınızı çok güzel bir şekilde aydınlatacak ve bu da size uzaklardan bir e, maddi desteğin gelebileceğinizi, aşk hayatınızda ilgili çok güzel gelişmelerin olabileceğinizi veya çocuğunuz var ise çocuğunuzun hayatında olacak güzel bir e, şeyin, haberin sizi sevindireceğini söylüyor. Bu ayın dördündeki güzel e, bir e, açı. Şimdi gelelim ayın on beşine. on beşi bir yeni ay zamanı. Bu, bu yeni ay Başak Burcu'nda, yani sizin dokuzuncu ev dediğimiz Başak Burcu'nun yirmi iki derecesinde, yani sonlarına doğru gerçekleşiyor. Şimdi burada aslında bir sonraki gideceğiniz kariyere sanki bir başlangıç, burayla ilgili bir eğitim almak, bir işe başlamak, bundan sonra gideceğiniz kariyerle ilgili ya da eğitim öğretimle ilgili bir eğitime başlamak ya da yurt dışı yabancılarla ilgili bir projeye başlamak. Ama sonuçta her ne olursa olsun güzel bir başlangıç olacak. Neden güzel bir başlangıç olacak sevgili oğlaklar? Burada e, Uranüs dost burcunuz Boğa'da. Burada Plüto zaten sizin burcunuzda şu anda geri harekette ama ve Neptün de e, Balık burcunda. Yani toprak ve su elementlerini iki bin yirmi dört dahil destekleyecek uzak gezegenler ve yavaş gezegenler dediğimiz gezegenlerin birbirini destekleyen açısı olacak. Dolayısıyla bunlar işte Uranüs ikizlere geçinceye kadar, işte Neptün Koç'a ve Plüto Kova'ya geçinceye kadar bu etki devam eder. Özellikle de Oğlak'ın e, son derecesinde doğmuş olanlar için çok etkileyici olacak bu. Yani Oğlak'ın son dereceleri için gerçekten çok etkileyici bir e, açı olacak. on beşinde Merkür de retrodan çıktığı için Başak Burcu'nda güçlü bir alanda sizin yeni bir şeyler öğrenmenizi sağlayacak. Öyle bir şey gerçekleşecek ki yeni bir şeyler öğreneceksiniz. Şimdi bunlar bütün çok güzel olmakla beraber on dört Ekim'de olacak bir tutulma var. Bu iki bin beşteki Ekim'deki ve bin dokuz yüz seksen yedi Ekim'deki tutulma. Burada Mars'ın ve Plüton'un zorlu açısı var.
Şimdi bir yüzde onumuzu bu açı Eylül'ün on dördünde bir vurabilir. Ama ne, ne olursa olsun sizin için dediğim gibi şuradaki bu büyük üçgen ve kite, yani uçurtma açısı ve yeni ay destekli bir uçurtma açısı. Üstüne üstlük bu yeni ayın olduğu şeyde Merkür'de güçlü olduğu kendi burcunda güçlü ve o da evet tam station durağan halinde ama bu gerçekten çok güzel etkiler olacak. Şimdi burada sadece şu var. Neptün burada biraz Güneş'le yapacağı karşıt açı, daha doğrusu Güneş ve Ay'la yaptığı karşıt açı şunu söylüyor. Evet, çok güzel olacak da yani şey de düşünmeyin, aa, kral olacağım diye de düşünmeyin ya da kraliçe olacağım diye de o kadar da abartmayalım olayı. Evet, çok gerçekten uzun süredir e, sizde e, şey olmayan bir olay ama gerçekleşmeyen bir olay belki. Görmediniz uzun süredir böyle bir şey. Ama gerçekten şimdi bu sizi destekleyecek ama çok da abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ayın yirmi üçünde ise Güneş Terazi burcuna e, ilerliyor. Güneş Terazi'ye ilerledikten sonra yirmi üçünden itibaren demek ki kariyerinizle ilgili e, yeni bir başlangıç ve dikkatinizi kariyerinize vermeniz olası. Neden? Güneş Terazi burcuna geçtiğinde Mars da terazide olduğu için siz enerjinizle, benliğinizle, kariyeriniz ve sosyal statünüz üzerine yoğunlaştıracağınızı e, söylüyor e, bize. Ayın sonuna geldiğimizde sevgili <clears throat> oğlaklar, evet ayın sonunda yirmi dokuzunda da bir dolunay var. Dolunay Güneş ve Ayın karşı karşıya olması beş derece Koç burcunda. Yuva ile ilgili olan alanınızda, yuva ve kariyer alanında. Şimdi bu bir tamamlanma demektir. Yani bu evle, yuva ile ilgili bir karar vermeniz ve burada bir tamamlanmanın gerçekleşmesi demektir. Şimdi yine burada <clears throat> halen Plüto, Uranüs ve Neptün arasındaki güzel destekleyici açı devam ettiği için bir diğer konuda burada Şiron'un Venüs'te yapacağı güzel açı, başta yaşadığınız o maddi krizleri toparlayabileceğiniz, yeni bir kariyer hayatına veya işte ev hayatına başlayacağınız, maddi olarak da bu artık destek görebileceğiniz, belki de o borçlarınızı kapatma konusunda adım atacağınız bir süreçten bahsediyor. Burada şunu da söylemeden edemeyeceğim. Jüpiter de Boğa'da Sizin beşinci evinizde. Öyle veya böyle size mutlaka maddi desteği de getiriyor sevgili Oğlak'ta. Kısadan ise Eylül biraz yavaş geçecek ama siz zaten Oğlak Burcu olduğunuz için sabır ve üzerine kurulu bir düzeniniz var. O yüzden aceleci değilsiniz. Zaten her şeyin zamanında olduğunu bilirsiniz. O yüzden aslında bakmayın çok karmik bir burçsunuz. Yani sizi Satürn yönetiyor. Ee, bütün e, her şey biraz yavaş olmakla beraber gerçekten çok sizin için doygunluk verici güzel bir ay geçireceğinizi e, düşünüyorum. Evet, bir yüzde onumuz var. Ekim'deki krizi Eylül on dörtte yaşayacak. Onlar da Ekim'de yaşamayacaklar bu krizi. Öyle e, düşünelim. Genel olarak sizi bir iyi bir ay bekliyor. Sıcak bir ay olacak diye düşünüyorum. Ee, biraz bahar mevsimini sanki geç göreceğiz ee, bu sene diye düşünüyorum. Evet, hepinize güzel bir ay diliyorum sevgili. Merhaba sevgili kovalar. iki bin yirmi üç Eylül ayı burç yorumlarıyla beraberiz. Ee, kusura bakmayın, Ağustos ayında bir taşınma yaşadım, o sebeple çekemedim Ağustos'u. Eylül'de devam edelim dedim. Şimdi sevgili kovalar, e, Eylül'ün başında neler var? Hemen bir ilk önce ona bakalım. Uzun süredir devam eden bir e, Venüs retrosu var. Bu Venüs retrosu sizin ikili ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı anlatan e, alanda, Aslan Burcu'nda bir o. İki, bir Merkür retrosu var yine e, ayın başında, Başak Burcu'nda. Parayla ilgili alanlarınızda size bir paranın gecikmesi, bir paranın geç gelmesiyle ilgili e, bir e, şey veriyor. Gerçi Jüpiter'le olan etkisi eninde sonunda o parayı alacağınızı söylüyor. Şimdi Güneş de zaten Başak'ta olduğu için bu diyor ki para konularınız, maddi konularınızın ön planda olduğu bir e, ay diyebilirim. Değişimin biliyorsunuz değişim iki bin on dokuzdan itibaren e, Covid ile beraber sizin esas değişiminiz başladı. Bütün burçlarla e, beraber esas sizin değişiminiz başladı. Şimdi e, baktığımızda ayın başında bir de Plüto'yla e, bir zorlu bir açısı var e, Kuzey Ay düğümünün. Bu kendinizin vereceği bazı kararlar, e, bazı iletişimle ilgili bazı konularınızda çok da basiretli olamayacağınızı, biraz sıkışacağınızı, belki de gelecek planlarınızın biraz tam da sizin istediğiniz gibi kurgulayamayacağınızı ve bunun stresini yaşayacağınızı söyleyebilir. Ayın dördüne geldiğimizde sevgili kovalar, Sonucunda Venüs düz hareketine başlıyor. Çok pardon. Evet. Venüs düz hareketine başlıyor. Ve Venüs düz hareketine başladığında işte o ikili ilişkilerinizle ilgili uzun süredir ters giden durumlar, e, siz artık rahatlamış olacaksınız. Biraz daha ilişkilerde kendinizi ortaya koymak isteyeceksinizdir ikili ilişkilerinizde. Burada e, e, sıkıntı yaşadığınız ilişki varsa bu tarihten itibaren onun rahatlaması ve çözülmesine yönelik aksiyonlar alabilirsiniz veya aksiyonlar olacaktır diyebilirim. Her şeyden önce ayın dördünde çok güzel bir açı olduğunu söyleyebilirim. Ay ve Jüpiter yuva evinizde beraber, Merkür ve Güneş de e, sekizinci evde beraber, ailenizle beraber mutlu, keyifli bir zaman ve ailenizden gelecek bir bolluk, bir destek veya ailenizin maddi koşullarının artması ama sizin de bu anlamda e, keyifli bir süreç yaşamanız demek. Ha, neler olabilir? Yani belki ev almak istiyorsunuz. Çünkü hayatınızı değiştirmek için son birkaç ayınızı öyle söyleyeyim size. E, ev almak istiyorsunuz. Aileniz de size destek verecek, maddi destek ve bunu yapabilirsiniz. Venüs de düzeldiği için aslında yapabilirsiniz. Şimdi gelelim ayın e, on beşine. Ayın on beşi her ay olan yeni ay olacak ve bu ayın on beşindeki yeni ay Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Dolayısıyla özellikle Kova Burcu'nun da sonlarında doğanlar için e, gerçekten e, keyifli olacak diyebilirim. Neden keyifli olacak diyebilirim? Şimdi burada bir bakın bir büyük üçgen dediğimiz, hatta uçurtma e, kalıbı dediğimiz bir şey var. Bunun ucunda da para var. Kısaca size şunu söyleyebilirim sevgili kovalar. Ayın on beşi gibi bir maddi anlamda Merkür'de düzeleceği için beklediğiniz bir paranın gelmesi, bir borcun ödenmesi ve maddi konularda gerçekten destek alarak, beklemediğiniz sürpriz gelişmelerle destek alarak ilerlemeniz söz konusu olacak. Ee, korkmamanız gereken bir süreç. Çünkü Venüs de tam bu sırada bakın Şiron'a yakın bir hareketteki ayın yirmi üçünde sanıyorum tam exact açıda, tam açıda olacaklar bunlar. E, bu da yine e, destek ilişkilerden gelen maddi destekleri, ortaklıklardan gelen maddi destekleri anlatıyor. Ayın on beşi güzel bir süreç sadece.
Önümüzdeki ay Ekim ayı biraz zorlu bir ay. Çünkü iki tane önemli tutulma olacak. Bunlar biraz o Şubat ayının enerjilerini de taşıyan tutulmalar ve bu tutulmalar gerçekten e, özellikle on dördündeki çok zorlayıcı olacak. Mars ve Plüto arasındaki zorlu açı sebebiyle. Şimdi hiçbir zaman o Şubat'taki gibi olmaz. O ayrı bir şey de. E, buradaki Mars ve e, Plüto arasındaki zorlu açı sizin bazı e, değişimler konusunda zorlanacağınızı, kendinizi ortaya koymak istediğinizi ama burada krizlerle e, karşılaşacağınızı anlatıyor. Bu tutulmalar bazen bir önceki ayın o günlerinde de yüzde on kadar bir kısmı için gerçekleşebilir. Dolayısıyla siz bu ayın on dördü e, civarında tamam çok güzel açılar var ama bir yüzde onumuz içinde bu Ekim'de <clears throat> olacak bir kendilerini ortaya koyamama, bir üstlerle e, veya güçlü insanlarla bir e, karşılıklı <clears throat> bir gerginlik yaşamanız söz konusu e, e, olabilir sevgili e, kovalar. Sonra ayın yirmi üçünde Güneş'in Terazi burcuna hareketi. Zaten Güneş Terazi burcuna geçtiği anda siz rahat edeceksiniz. Terazi sizi çok destekleyen bir burç. Dolayısıyla Güneş teraziye geçtiği andan itibaren biraz daha tamam para konularımı hallettim, bitirdim. Ben artık bundan sonra ne yapabilirim? Nasıl bir eğitim almalıyım? Yeni kariyeri, kariyerimi nasıl yapılandırmalıyım? Yeni sosyal statümü nasıl yapılandırmalıyım? Enerjimi hangi yönlere kanalize etmeliyim ki gelecek için? Yani biraz daha gelecek için çalışmak için e, adım atıyorsunuz. Öyle e, söyleyeyim. Ayın sonuna geldiğimizde ise ayın sonunda yirmi dokuzunda bir dolunay var. Bu Koç burcunun beş derecesinde olan bir dolunay. Koç nerede? Evet, Koç burcunun beş derecesinde, evet, üçüncü evinizde olan üç dokuz hattında olan bir e, dolunay. Bu bir tamamlanma. Aslında bu bir projenizi tamamlamak, bu bir eğitiminizi tamamlamak, bu bir e, bir şeyi artık bitirip ondan verim alma zamanı gibi düşünün bunu, olur mu? Onun bir üst kademeye geçişi gibi e, e, düşünün. Ayın yirmi dokuzunda böyle bir e, şey var, e, etki olacak. Burada bir Mars'la Şiron'un karşılıklı olması, acaba boşa mı kürek çekiyorum? Enerjimi çok bu yeni kariyerime veya işte yeni sosyal statüme veya eğitime çok e, kanalize ettim, çok mu boşa kürek çekiyorum korkusu size getirebilir ama Hiç merak etmeyin. E, buradan herhangi bir sıkıntı e, olmayacak ama şeyi unutmayın sevgili e, kovalar. Siz yavaş yavaş değişmeye ve iki bin yirmi dörtte bambaşka bir hayatın içinde olmaya kendinizi lütfen hazırlayın. Siz değişimi sevmezsiniz. Siz çeşitliliği seviyorsunuz. O yüzden bu sefer değişimi sevmeyi öğrenin. Güzel ve keyifli bir ay diliyorum. Merhaba sevgili balıklar. iki bin yirmi üç Eylül ayı burç yorumlarıyla beraberiz. Kusura bakmayın, bir taşınma yaşadım. O yüzden e, Ağustos ayını çekemedim o yoğunluk içerisinde. E, bundan sonra gene günlük olarak çekmeye, ay, aylık olarak çekmeye devam edeceğim. Sevgili balıklar, şöyle ayın başına bir bakarsak Eylül'e bir kere bir Venüs'ün altıncı evdeki geri gidişiyle başlıyoruz Aslan Burcu'nda. E, bu Temmuz'dan beri neredeyse devam ediyor. Sonra Merkür'ün de yedinci evinizdeki geri hareketi var Başak Burcu'nda. Şimdi geri zaten bu ay pek çok gezegen de geri hareketli olacağı için olayların hemen hepsi çok yavaş gerçekleşecek. Bir kere onu söyleyeyim. Yani bu Eylül ayı da biraz sıcak geçecek. Böyle yavaş ve sıcak geçecek. Normalde Eylüller daha hızlı olur, okullar başlar, oradan oraya falan filan ama hatta yani Eylül'ün on beşine kadar e, dal kıpırdamaz. Ondan sonra biraz hareket ancak olabilir diye e, düşünüyorum. Şimdi e, dolayısıyla ayın başında bir de Plüto'yla Kuzey Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü de sizin para konularınızı denetlemek için bir buçuk yıl sizin yanınızda ne kazandınız, o kazandığınızı nasıl harcamalısınızı size e, öğretecek. Şimdi e, biraz işle ilgili keyifsiz süreçleriniz, çok çalıştığınız süreçleriniz bu yaz aylarında olmuştur. Ayın üçünde Venüs düzeldiğinde işle ilgili siz de üçünden sonra rahat edebilirsiniz. Üçünden önce biraz daha yoğun ve e, stresli bir e, süreç yaşamış e, olabilirsiniz. Ayın dördünde sevgili balıklar, çok güzel bir açı var ve bu sizi çok güzel destekleyecek. Ay ve Jüpiter arasındaki güzel açı, Merkür ve Güneş arasındaki güzel açıyla çok güzel bir etki içerisine girecek. Şimdi sevgili balıklar, bu sizi çok destekleyen bir şey. Evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklar konusunda, maddi anlamda da hakeza öyle. Ee, size bir e, getirisi olacak. Belki onlardan destek alacaksınız eşten, e, sevgiliden, iş ortağından gibi düşünebilirsiniz.
Bu keyifli bir e, süreç, bir gün olacak. Bence yılın en güzel, aman ayın en güzel günlerinden bir tanesi bu. Satürn burada birinci evinizde sizin olduğu için Mart ayından beri biraz böyle karamsarlık ruhunuza işlemiş olabilir. Lütfen onu biraz kenara bırakın. Gelelim ayın on beşine. Ayın on beşinde bir e, çok güzel bir açı var. Sevgili balıklar, sizin çok işinize yarayacak bir şey. Çünkü Güneş ve Ay bir yirmi iki derece Başak Burcu'nda sizin evlilik evinizde bir birliktelik yapacaklar ve bu Plüto'dan, e, Uranüs'ten, Neptün'den şöyle gördüğünüz bizim Neptün'de sizin kendi burcunuzda sizi çok destekleyen evlilik, ikili ilişki, e, maddi konular e, tarafında sizi çok destekleyen çok keyifli bir e, durum söz konusu. Şimdi siz bu önümüzdeki iki buçuk sene kendinizi yeniden yaratırken ilişkinizi de yeniden yaratacaksınız. Dolayısıyla iki buçuk sene ilişkilerinizde de ilişkilerinizde de çeşitli şeyler deneyimleyeceğiniz bir dönem. Ama ayın on beşinde bu pozitif bir şekilde olacak. Belki karşınızdaki kişiyle konuşabilirsiniz. Çünkü Merkür de o gün düz hareketine geçiyor. Yani durağan ama düz hareketine geçecek. Yani karşınızdaki ile iletişiminizi arttırdığınız, kendinizi anlatabildiğiniz bir sürece geçeceksiniz. Yalnız sevgili balıklar, ayın on beşin, ayın on dört Ekim'de olacak bir tutulma var. yüzde onumuz bu tutulmadan sert etkilenebilir. Özellikle Mars-Plüto arasında burada bir kare olacağı için o bazen yüzde onumuzun Eylül ayında vuku bulabilir. Bu maddi konularla ilgili olabilir veya büyüklerden birinin sağlığıyla ilgili, e, olabilir. Dolayısıyla buna e, dikkat edelim e, lütfen. Şey tarafta. Evet. Sonra ayın yirmi üçünde Güneş Terazi burcuna geçecek ve siz daha rahat ettiğiniz, paranın size rahatlıkla geldiği sürece tekrar e, döneceksiniz. Ve ayın yirmi dokuzunda sevgili balıklar, her ay olduğu gibi bu ayın da dolunayı gerçekleşecek. Bu dolunay beş derece Koç burcunda gerçekleşecek bir dolunay. Yani sizin para evinizde. Demek ki ayın yirmi dokuzunda parayla ilgili bir yenilik, para kazanmayla ilgili bir yenilik, yeni bir gelir kapısı olabilir bu.
e, bir dolunay gerçi başkasının parasıyla ilgili e, bir para, eşin parası olabilir, aileden gelen para, bununla ilgili bir e, tamamlanma, bir yenilik, bir tamamlanmayla beraber bir yenilik de söz konusu olacak. Bunu da ben yine zorlu görmüyorum. Neden? Bu e, toprak ve su gruplarını iki bin yirmi dörtte de destekleyecek uzak gezegenlerin birbirlerine verdiği şahane destek sebebiyle bu toprak ve e, su gruplarının iki bin yirmi dörtte de desteklenerek ilerleyeceğini düşündüğüm için bu kadar zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Kısadan ise şöyle toparlarsam sevgili e, balıklar, bu ay sessiz sakin ayın on beşine kadar e, geçecek. Ayın on beşinden sonra biraz hareketlenir. Bir yüzde onumuzu bir sallayabilir. Ama geri kalan yüzde doksan daha rahat. E, fırtınayı Ekim ayında görebileceğimiz, biraz daha taşların yerine oturabileceği bir Ekim ayında görebileceğimiz bir sürece e, giriyoruz. Yolunuz açık, keyifli olsun. Sevgiler.